Olay gece saatlerinde Soğukkuyu mahallesinde meydana geldi. Bir hastanede çalışan Çiğdem Dıvrak'la 20 Kasım'da boşanma davaları görülecek market işleten eşi Erdoğan Dıvrak arasında tartışma çıktı. Tartışmanın uzaması üzerine Erdoğan Dıvrak belindeki tabancasıyla biri 19, diğeri 12 yaşında iki çocuk annesi olan eşi Çiğdem Dıvrak'ın başından vurdu. Dıvrak ardından aynı tabancayı kendi başına dayayıp bir kez daha tetiğe dokundu. Silah seslerini duyanların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde çiftin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Dıvrak çiftinin cansız bedenleri polis ve savcının olay yerindeki incelemelerinin ardından otopsi yapılmak üzere İzmir Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.